Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya kitabımızdan bugün karboksilik asitleri ve esterleri işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi karboksilik asitlerin genel formülü CnH2nO2'dir. Ve adı üstünde bunlar asit. Asidik özellik göstermesine neden olan COOH yani karboksil fonksiyonel grubunu içeriyorlar. Bunların genel adı da neymiş? Karboksilik asitmiş. COOH yapısı da bu. Kapalı da gösterilebilir buradaki gibi, açık da gösterilebilir. En küçük karboksilik asitte buraya hidrojen bağlıyoruz. Diğerlerinde buraya alkil, işte metil, etil falan bağlıyoruz. En küçük karboksilik asit zaten formik asit. Diğer adıyla halk arasında bilinen adıyla karınca asittir arkadaşlar. Birden fazla karboksil grubu içerenlere polikarboksilik asit diyebiliriz. Mesela burada bakın 2 tane karboksil var. Burada 3 tane karboksil var. Bunlara polikarboksilik asit deriz. Ama bir tane karboksil varsa da biz buna monokarboksilik asit deriz arkadaşlar. Karboksilik asitleri adlandırırsak, karboksil grubuna bir numara veriyoruz ve oradan devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye. 3'te metil bağlı, 3 metil, 5 karbonlu bir yapı olduğu için pentanoik asit şeklinde adlandırıyoruz. Karboksil grubundaki karbon atomuna her zaman 1 vereceğiz. O yüzden onun yerini belirtmemize gerek yok. Yani 1 falan demiyoruz. Direkt dalı söylüyoruz. Sonra pentanoik asit dedik. Alkan bileşiği gibi adlandırıyoruz. Sonuna oik asit getiriyoruz. Yani şuraya 1, 2, 3, 4, 5 desem 4 metil pentan oik asit. Polikarboksilik asitlerde karboksil sayısını Latince belirtmemiz gerekir. Mesela burada 2 karbon olduğu için etan dioik asit. 3 karbon olduğu için propan dioik asit. Bunların özel isimler alıyor. Mesela şuna oksalik asit de diyorlar arkadaşlar. Eğer zincirde çift bağ varsa çift bağın da yerini belirtiriz. Mesela 1, 2, 3, 4 dedik. 4'te çift bağ var. 4 penten toplamda 5 karbonlu olduğu için oik asit. 4 penten oik asit gibi. Karboksilik asitlerin IUPAC adlarından başka yaygın isimleri de kullanılabilir. Mesela bu formik asittir. 2 karbonlu olan asetik asittir. 3 karbonlu olana propiyonik asit, 4 karbonlu olana bütirik asit, 5 karbonlu olana valerik asit denilebilir. Mesela şu yapıya bu neydi? Polikarboksilik asitti. Etandioik asit demiştik. Oksalik asit ismini de veriyorlar. Şöyle bir hem aromatik yapı hem iki tane karboksil içeriyor. Ftalik asit. Şu yapıya salisik asit diyorlar arkadaşlar. Formik asit en küçük karboksilik asittir. Isırgan otunda ve karıncalarda bulunur. O yüzden karınca asidi olarak da biliniyor. Asetik asit şuydu. CH3COOH'tı asetik asit. Sirke asidi olarak bilinir. Sirke üretiminde kullanılıyor. %5'i sirke, %95'i su katıldığında evlerde kullandığımız sirkemiz elde ediliyor. Yine sütte, tereyağda çeşitli karboksilik asitler vardır. İşte tereyağda bütirik, sütte propiyonik asit vardır arkadaşlar.
Ispanakta, domateste oksalik asit vardır. Üzümde şu yapı tartarik asit yapısı vardır. Elmada şu yapı malik asit vardır. Limonda, portakalda sitrik asit vardır arkadaşlar. Meyve asitlerinden başka yağ asitlerinden bahsedilebilir. Genellikle yüksek karbon sayılı asitler olup bazıları çift bağ ya da bağlar içerebilir. Yani çift bağ içerenler olabiliyor. Biz bunlara doymamış yağ asitleri diyoruz. İşte burada mesela ikili bağ içerenler var. Karbon atomları arasında sadece tek bağ içerenlere ise doymuş yağ asidi adını veriyoruz. Bazı yağ asitlerinin tuzu sabun olarak kullanılıyor. Yani yağ asitlerini işte uygun şartlarda bazlarla tepkimeye soktuğunda sabun elde edebiliyorsun. Beyaz sabun ya da Arap sabunu bu şekilde elde ediliyor. Fiziksel özelliklerine bakarsak molekülleri arasında hidrojen bağı içeriyorlar. Niye? Çünkü COOH yapıları vardı. OH'ta da fona bağlı hidrojen, yani oksijene bağlı hidrojen var. Hidrojen bağı içeriyorlar. O yüzden kaynama noktaları diğer bütün organik bileşiklerden yüksektir. Hidrokarbonlar, eterler, aldehitler, ketonlar hatta alkollerden de daha yüksektir. Çünkü karboksilik asitler birbirine iki hidrojen bağıyla bağlanırlar. Yani şu bir karboksilik asit, şu bir karboksilik asit. Bakın hem şurada hidrojen bağı var hem burada hidrojen bağı. Kaynama noktaları oldukça yüksek. Mesela bir karbonlu karboksilik asitimiz, işte formik asit demiştik. Kaynama noktası 100'dür ama bir karbonlu alkolün kaynama noktası 64. 2 karbonlu karboksilik asit 118'dir kaynama noktası. Etil alkolünki 78'dir. 3 karbonlu karboksilik asitin kaynama noktası 141'dir. İşte propil alkolünki 97'dir. Yani karboksilik asitlerinki daha yüksek diyebiliriz arkadaşlar. Karboksilik asitler suda çok iyi çözünürler. Hatta ilk üç üyesi suda sınırsız çözünür denebilir. Fakat karbon sayısı arttıkça çözünürlükleri azalır. Kimyasal özelliklerine bakarsak bir kere karboksilik asitler asittir ama zayıf asittir. Ve karbon sayıları arttıkça da asitlik özelliği azalıyor. Ve KA'ları vardır. Hani bunlar zayıf asit oldukları için denge sabitleri vardır. Formik asidinki, propanoik asidinki gibi. Mesela formik asidinki daha büyük bir değer. Çünkü Ka değeri arttıkça asitlik kuvveti artıyordu. Az önce dedik ki karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalır. Mesela bunun asitlik kuvveti daha küçük. K'sına bakarsak. Karboksilik asitlerde halojen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar. Bir de böyle bir olay var. Mesela asetik asite klor bağlanmış. Asetik asite 3 tane klor bağlanmış. O zaman asitlik değeri artıyor. Elektronegatiflikle alakalı bir mevzu var burada arkadaşlar.
Aktif metallerle tepkimeye girerler. Çünkü asitler metallere tepkimeye giriyordu. Hatta sonucunda hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Karboksilik asitlerin içerisinde metal attığında tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. İşte asetik asidin içine çinko attı mesela. Tuz, çinko asetat tuzu ve hidrojen gazı açığa çıktı. Kullanım alanlarından bahsedersek uzun zincirli yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzları sabun özelliği gösteriyor. Ve katı sabun mesela burada elde edilmiş bu sodyumlu yapısından. Formik asit kauçuk üretiminde, deri sanayinde kullanılıyor. Benzoik asit ve tuzları benzoatla zararlı mikroorganizmaları öldürücü etkisinden dolayı gıdalarda kullanılıyor. Salisilik asit aspirinde kullanılıyor arkadaşlar. Ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak kullanılan bir maddedir. Şimdi esterlere bakarsak. Esterlerin genel formülleri karboksilik asitlerle aynı. Monokarboksilik asitlerle tabii. CnH2nO2. Karboksil grubu alkillendirilmiş karboksilik asitleri olarak tanımlanabilen organik bileşiklerdir. Yani karboksilik asit yapısı vardı şöyle. Buraya hidrojen yerine alkil bağlanmış. Diğer taraf yine aynı düşünebilirsiniz. Esterler içerdikleri alkile ya da karboksilat anyonuna göre adlandırılır. Sonuna at getirilir. Nasıl yani? Şimdi bu bir ester. Şuraya metil bağlanmış. Metil diğer tarafta tek karbon ya. Metan oat. Ya da metil, hani şura formik aside benziyor ya tek karbonlu, formiyat. Buna bakalım. Propil. Şurada ne var? İşte propil var. Şurada oksijen var. Propil iki karbon bu taraf. O zaman etan, etan, oat. Ya da propil asetat gibi. İzobütil formiyat mesela olabilir. Ahududunda bulunuyor. İşte benzil asetat yasemin çiçeğinde bulunur. Yani bunlar çiçeklerdeki o kokular genelde esterlerden geliyor arkadaşlar. Esterleri adlandırırken o zaman ne yapıyormuşuz? Şurayı söylüyormuşuz. Alkolden gelen kısmı söylüyormuşuz. Diğer tarafı hani metanoik asitten geliyor ya ya da formik asitten geliyor gibi de düşünürsün. Metil metanoat ya da metil formiyat şeklinde adlandırabiliriz. Metil metanoat, metil formiyat. Buraya bakarsak metil etanoat. Değil mi? Etanoattan geliyor. Etanoik asitten geliyor yani. Ya da asetik asit gibi düşünürsen metil asetat gibi de düşünebiliriz. Şurası asetat olacak. Metil etanoat ya da metil asetat. Şimdi bunların yaygın adlandırmasında ise şu yapılıyor. Kimlerden türetildiklerini söylüyoruz. Burası tek karbonlu bir karboksilik asitten türetilmiş. Yani kimden? Formik asitten. Diğer tarafta da metil var. Formik asitin metil esteri denilebilir. Buraya geldim. İki karbonlu bir yapıdan türetilmiş. Yani asetik asitten. Burada tek karbon var. O zaman asetik asitin metil esteri diyebiliriz.
Şimdi esterlerin fiziksel özelliklerine bakarsak polar moleküllerdir. Fakat fona bağlı hidrojenleri olmadığı için yine hidrojen bağı içermezler diyeceğiz. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı alkol ve karboksilik asitlerden düşüktür. Çünkü hidrojen bağı içermiyorlar. Küçük moleküllü olanlar sıvı halde bulunabilirler. Molekül büyüklükleri arttıkça çözünürlükleri azalır ama kaynama noktaları da yükselir. Hoş kokuludurlar. Meyvelerin güzel kokusu yapılarındaki esterlerden gelir arkadaşlar. Kimyasal özelliklerine bakarsak esterler molekül yapıları bakımından karboksilik asitlere benzediği için bazı özellikler açısından da benziyorlar. Mesela asidik ve bazik ortamda bunları hidroliz edebiliyoruz. Asidik ortamda hidroliz sonucunda kendilerini oluşturan karboksilik asit ve alkollere tekrar parçalanabiliyorlar. Hani karboksilik asit alkol birleşince ester oluşturuyordu. Esteri parçaladığında tekrar karboksilik asit ve alkole dönüşebiliyor. Esterler 1 mol karboksilik asit ve 1 mol alkolün esterleşme tepkimesi sonucunda oluşuyor zaten. Karboksilik asitten OH'ı, alkolden H'ı koparırsan ester yapısı oluşuyor. Kopanlar da suya dönüşüyor. Tersten gelirsen bunu suyla tepkimeye sokarsan ona da hidroliz diyoruz. Buraya geldiğimde mesela etanoik asit vardı, işte metil alkol vardı. Bundan OH, bundan H kopacak. Koptukları yerden bağlanacaklar. Metil asetat yapısı oluşmuş olacak. Bir de açığa su çıkacak. Bu esterleşme tepkimesi. Bazik ortamda hidroliz olmaları sonucu karboksilat tuzu ve alkoller oluşuyor. Bazik ortamda mesela sodyum hidroksitle tepkimeye sokuyorum. Böyle bir yapı oluşuyor. Bir çeşit tuz ve bir miktarda alkol açığa çıkmış oluyor. Yağ asitlerinin gliserinle gerçekleştirdiği esterleşme tepkimesi sonucu oluşan organik bileşiklere yağ denir. Yani yağ asitleri ne yapabiliyor? Yağa dönüşebiliyor. Çünkü gliserin de alkol zaten bir çeşit alkoldür. Yağ asidi artı gliserin neye dönüşebiliyor? Esterlere yani yağlara dönüşebiliyor arkadaşlar. Sıvı yağlar uzun zincirli doymamış yağ asitlerinden, bazı yağlar ise uzun zincirli yağ asitlerinden oluşur. Dolayısıyla sıvı yağlara doymamış yağlar denir. Katı yağlara doymuş yağlar denebilir. Yani sıvılarda pi bağları var gibi düşünebilirsiniz. Bazı esterleri tanırsak mesela lanolin, balmum ve balsam 3 tane tanımamız gereken ester var. Lanolin koyun yününden elde edilen yaklaşık %10-%50 oranında yağ içeren doğal bir yağdır. Koyun yününe uygulanan bir takım kimyasal işlemler sonucunda elde edilebiliyor. Yumuşatıcı özelliğinden dolayı el kremlerinde, kozmetik ürünlerde kullanılıyor. Bal mumu yüksek molekül kütlesine sahiptir. Alkol, asit ve esterden oluşan bir karışımdır aslında. Doğal olarak elde edilebilir bu arıların yaptığı bal mumlarından, arıların salgısından ama sanayide de üretilebilir. Bal mumu, sabun, kozmetik ürünleri ve mum yapımında kullanılabildiği gibi ahşap yüzeylerin kaplanmasında da kullanılabilir. Balsam ise bazı bitkilerin reçinelerinde asit ve ester gibi maddeler bulunuyor. Yani reçineden elde ediliyor.
Bitkilerden sızan ve kendine özgü kokusu olan balsam çeşitli esterleri içeriyor. Özellikle ilaç ve kozmetik sanayisinde balsam kullanılıyor. Öksürük şurubu vesaire üretiminde kullanılır. Benzoik asit ya da sinamik asit esteri buralarda kullanılıyor ayrıca. Küçük moleküllü esterle ilgili birçok organik bileşiği çok iyi çözdüğü için metil formiyat ve etil asetat tiner olarak yaygın bir şekilde kullanılır. Aynı karbon sayılı karboksilik asit ve esterler birbirinin yapı izomeridir. Burada hemen onu gösterebiliriz. Mesela C3H6O2 bileşiği şöyle bir 1, 2, 3 karbonlu bir ester olarak çizilebilir. 3 karbonlu başka bir ester. Bu ikisi de aynı zamanda birbirinin izomeri olur. Aynı zamanda bunların izomeri olan karboksilik asitler de çizilebilir. Çünkü genel formülleri aynı oluyordu arkadaşlar. Karboksilik asitlerle esterlerin genel formülleri aynı oluyordu. Evet arkadaşlar, böylece organik bileşikleri tamamen bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.